Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe Nedo'dan Efe. Ee, bir iki gündür video gelmiyordu çünkü bu tablet için uğraşıyordum. Ee, yarın belki yeni bir seri başlayabilirim. Görürsünüz sizin için ya da aynı devam edebilirim. Ee, karar vermezsem seriye başlayacağım ve bir hafta kesin başlayacağım. Tabletimin adı Compyty Soft Screens bir nokta sıfır. Tabletimin ekran boyutu e, on nokta beş, çok büyüktür. Compyty Soft Screens bir nokta sıfır e, yazıyor ya, Com P, P işaretinde e, içinde küçük bir kamera var. E, dört M P'dir. H D kalitede çeker arkadaşlar. İşte mesajlar, takvim falan var. Mesajlarda işte normal mesaj atıyorsunuz internette ya da sim kart falan takabilirsiniz. Takvimde işte gün değişiyor ama bunda iki yani çeşitli takvim var. Farklı. Bu takvim farklı bir takvimdir. Ee, işte onda bunda böyle şekil olsun diye öyle bir takvim. Ee, ondan sonra yanında fotoğraflar, işte foto çekince kameradan fotoğraflarınız oraya geliyor. Kamera zaten onları çekiyorsunuz. Saat, işte saate bakıyorsunuz. Orada hani yazıyor on iki. Orada o zamanla değişiyor. Hesap gündem. Ee, işte orayı mesela iş, işin, iş yerinizin adını yazıyorsunuz. İşte yazıyorsunuz mesela ne zaman tatil olacak falan. O size anımsatıyor işte. E, böyle şarkı çalıyor. Bugün tatil değil falan diyor. Otomatik yani bir kişi konuşuyor gibi. İşte takvim burada işte öyle üstünde gün yazıyor. Bu gerçek. Kişi işte ekliyorsunuz buradan telefonla aramanız için. Notlar işte not alıyorsunuz. Anımsatıcılar. İşte bunda da e, şöyle mesela yarın bir e, Türkçe sınavımız var mesela. E, onu yazıyorsunuz. O gün işte e, söylüyor bugün Türkçe sınavımız var diye. Bir erkek sesi var. Sonra yazıyorsunuz. Gazete bayisi işte ga, e, app bu Compyty Soft Store'dan indiriyorsunuz gazete, oraya geliyor. Compyty Soft Store'da e, bu tabletin kendi store'dur. E, orada bütün ücretli, yani başka mesela Android'de ücretli uygulamalar vardır ama oradaki ücretli uygulama başka bir tabletlerdeki işte ücretli uygulama hepsi bedava. Bütün mesela, mesela Minecraft, G T A San Andreas falan hepsi bedava e, sizin için. i üç hem ve Türkçedir ama bazı yerlerini Türkçeleştirmedik, özür dileriz. Mesela Store, ondan sonra i üç Store, o da işte e, müzik indirebilirsiniz.
Ee, ondan sonra ha, burada da bütün müzikler bedavadır. Oyun kulübü işte mesela Console Store'dan e, reklam yapıyorum ama Dream League Soccer diye bir oyun indirdiniz. O, onu o, o oyun kulübünden arkadaşlarınızı işte ekliyorsunuz. Ondan sonra davet edip onunla maç yapabilirsiniz mesela. Ayarlarını işte e, ayarlıyorsunuz işte. Ondan sonra so, en solda işte mesajın solunda hani kırmızı var ya. İşte o nokta e, şey arkadaşlar, şurada göstereyim. Şu nokta arkadaşlar. E, odaklansana kamera. Ha, iyi odaklandı. Şimdi işte o nokta e, zil sesini kapatıyor. İşte üstteki sesi açıyor. Alttaki kap, e, kısıyor. Şurada gördüğünüz gibi sim kart takma yeri. İşte orada para ödüyorsunuz. Her şey olur. Mesela Turkcell, Avea, Vodafone falan. Hepsi olur. Şimdi mesela bunu yaptığınızda istediğiniz yerde internet giriyorsunuz ya, mesajlardan buradan mesajlaşabilirsiniz falan. Ee, ondan sonra işte şurada gördüğünüz gibi noktalı hoparlör. Bu Apple'ın kendi hoparlörü. Bundan da çok iyi ses çıkar. Bu da tuşu, altında şöyle bir şey var. E, o da işte Lightning Connector'dır. E, yani çabuk şarj. Mesela yüzde iki ise şarjınız e, iki saatte yüzde yüz yapar. E, ve e, bir günde şarj bitmesi için yani e, nasıl desem yani her gün açık olması lazım. Yani bir günde bitmez şarjı. Bir üç günce üç günde anca biter şarjı. Dayanıklıdır. E, burada da böyle büyük bir hoparlör ve böyle çizgi çizgi. Bizim de sponsorumuz Dolby Digital. Ee, böyle bir şey yaptık. Yüksek bir ses çıksın diye. Zaten şu hoparlörle şu hoparlör birleştirince H D'den de fazla bir ses çıkıyor. Yani çok fazla. Bir, böyle masaüstü bilgisayardan da fazla çıkıyor. İşte bilirsiniz Dolby Digital'i. Ee, zaten ünlü bir markadır. Evet arkadaşlar, e, bu kadardı tabletim. Bir, heh. Bu kadar tabletim. Güzel bir tablet. E, satın almak isterseniz sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi beş sıfır iki beş yüz ay sıfır iki sıfır üç ararsanız bu tablet size e, tam e, Türk lirasıyla söyleyeceğim. E, tam size bin beş yüz doksan dokuz liraya ulaşır. Kapla e, ön şey ekran çizmesinde hediye olur. E, ve şey dolar olarak da e, tam işte biraz düşük bu tabi, beş yüz dolar. Öyle satıyoruz arkadaşlar. E, budur tanıtım arkadaşlar. Bitti. Görüşürüz.